Herkese selamlar. İsmim Selim. Bu kanalda sneaker ve sokak kültürü üzerine konuşuyoruz. Bugün bir sürü giyim ve aksesuar ürününün kutu açılımını yapacağız. Hadi gelsin ilk poşet. Yes. Evet arkadaşlar, öncelikle bir tekstil ürünü önümüzde ama acayip şeyler de var videonun ilerisinde. Yes. Bu alışverişimi Nike'dan yaptım arkadaşlar. Bir tişört. Üzerindeki şeffaf poşeti de atıyorum. The Nike Tee yazıyor arkadaşlar. Acayip oversize bir tişört. Nike'ın genelde çok fazla oversize tişörtü olmuyor. Kumaşı, dokusu oldukça güzel ve ismi bunun Soul Food, yani taban yemeği.
İyiymiş ama tişört.
Evet, arkasında da böyle kocaman bir baskı var. Şu an kumaşı vesaire ilk görüşte okey geldi bana. Bunu zaten fiziksel mağazadan aldım, deneyerek aldım. Üzerine ekstra kargoların paketlettiriyorum ekibe ki şeffaf poşet moşet görmeyin, beraber açalım diye. Oversize fit diyor. Bence güzel. Zaten en son deneyeceğiz bunların hepsini. Şimdilik bir kenara koyacağım. Bir fiyatına falan gelelim. üç iplik kumaş arkadaşlar bu arada. Pamuk. yüzde yüz pamuk olduğunu varsayıyorum. Bakalım yüzde yüz müymüş? Made in China'yı görüyoruz. Yüzde kaç pamuk oldu? Şu içeride yazar herhalde. Evet, yüzde yüz pamuk bir ürün arkadaşlar bu. Bu alışverişimi on altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Nike Hilltown'dan almışım arkadaşlar. X Large bedeninde almışım. Tişört oversize fit dedik. bin doksan dokuz T L'ye almışım arkadaşlar. Hemen diğer ürünümüze geçelim. Evet, diğer poşetimiz gelsin. Oo. Evet, bu çok ilginç bir tişört. Hmm. <laughs> Bu tam bir festival ürünü Samet. X Large bedeninde Baho Man markası arkadaşlar. Pembe renginde, üzerinde mantar baskıları var.
Psikodelik mi?
Psychedelic yazıyor üzerinde.
Psychodelik.
Tam böyle müzik dinlemeye gideceğim, böyle festival tarzında.
Ha. Hı hı.
O değil mi? Veya en kötü evde giyersin.
Tam, tam.
Arkası boş. Yıkama bir tişört zaten. Asit yıkama. Baskısı da oldukça güzel duruyor bu arada. Eskimiş bir şekilde. Bunu gerçekten çok severek aldım bu arada. Böyle bir garip, böyle aşırı şeyleri de bazen seviyorum Samet. Tamamen ruh halime bağlı. Bunu ne kadara, ne zaman almışım ona gelelim hemen.
Evet.
Bunu arkadaşlar juniorcrime adresinden üç Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde almışım. iki yüz on dokuz T L'ye almışım. Junior Crime'den bir ürün daha var, ona da geleceğiz.
Güzel.
Bence gayet okey.
Bence de gayet ucuz.
Yes. Bu arada az önceki tişört de yüzde yüz pamuklu arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. İki iplik yüzde yüz pamuk diye düşünüyorum. Bir tane şort.
Bunu sevdim de hep X large mı alıyorsun sen?
Bunun bedeni X large, evet. File kumaşından, üzerinde drop size yazıyor. Bedeni düşür yazıyor.
Evet.
<laughs> File kumaşı, hava alan gayet yazlık bir ürün. Drop size markanın adıymış. Fiyatına vesaire hemen geleceğim. Gayet yine severek aldığım bir ürün. Bu nasıl duracak üzerimde çok merak ediyorum. Bir an önce videosunu çeksem de giysem diye sabırsızlanıyordum. Burada böyle yırtmaç detayı da gayet hoş bir şorta göre rahat olacaktır diye düşünüyorum. Beli de zaten bayağı esneyen bir lastikten. Lastiğini de gayet sevdim. Fiyatı neymiş? Bu da arkadaşlar aynı tarihte üç Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Aynı sepetten almışım zaten juniorcrime adresinden. Siyah şerit detay file şort demişiz. yüz yetmiş dokuz lira. Nasıl?
Çok ucuz.
Değil mi?
Evet, yüz yetmiş dokuz çok iyi.
Evet, diğer ürünümüz de gelsin.
Bu biraz ağır.
Bunda ne var acaba? Aa, okey. Bu benim aklımdan tamamen çıkmış bu arada. Bu çok değişik bir ürün Samet. Bu vintage bir ürün. Bunu Instagram'dan bir vintage adresinden aldım. Aslında bu ürünü satın almamın bir nedeni var Samet. Onu da söyleyeyim arkadaşlara, spoiler olsun. Bu bir askeri parka. Ama yazlık askeri parka. Yani yazlık değil de aslında baharlık, kışlık parka değil yani. Aşırı kalın değil. Doğrudan burada etiketinde Almanca şeyler yazıyor. Doğrudan askeriyede kullanılan bir ürün. Vintage olarak satın aldım ben bunu. Yani daha önce birisinin sahip olduğu orijinal Alman askeri ürünü.
Oo, iyiymiş.
Burada Alman bayrağını da görüyoruz. Ne kadardır sence bunun fiyatı?
Yani beş yüz vardır minimum.
beş yüz.
Evet.
Direkt nokta attı adam.
beş yüz mü?
Çok güzel bir ürün. Hem böyle askeri ürünleri seviyorum. Bir de gerçek askeri bir ürün. Hem de almamın şöyle bir amacı var arkadaşlar. Ben belki biliyorsunuzdur geçtiğimiz sene Kasım'da askerlik görevimi yerine getirdim. Ve orada komutanımın izin sayesinde kendi kamuflajımı, gömleğimi, botumu yanımda getirme şansım oldu. Dedim ki böyle askerlikle alakalı eğitici bir video içeriği üretmek istiyorum. O videoyu hala yapmadık ama çok iyi hazırlandık. Çok güzel öyle bir video gelecek. Türk kamuflajıyla Alman kamuflajını da karşılaştırmak istiyorum. Hem de giyerim. Maksat buydu. Güzel de denk getirdim. Bence fiyatı okeydi. Dedim Türklerin mi kamuflaj daha iyi, Almanların mı? Diğer Alman askeri ürünlerini veya farklı ülkelerin ürünlerini de bulursam onları da karşılaştıracağım. Bildin, Türk askerinin kullandığı botu, ürünü, her şeyi inceleyeceğiz Samet. Böyle bir içerik yok Türkiye'de.
Evet, kesinlikle çok iyi.
Güzel. Bunu da gayet severek aldım. Hemen şeyini de söyleyeyim arkadaşlar size. Aa, kamera gidiyor orada. Bunu arkadaşlar hemen bakıyorum. Bu ürünü de Haziran iki bin yirmi üçte aldım. Daha yeni yani. Ama aldığım tarihi yazmayı unutmuşum. Fiyatı beş yüz T L. Instagram'da bir tane butikten alındı. Buranın vintage ürünlerini ben arada tercih ediyorum. Zaten bu video reklam değil. Tamamen alışveriş anlatma videosu. Onu da bilgisini vereyim. Ankara nokta vintage diye bir Instagram sayfası. Tam ne zaman almışım? altı Haziran'da almışım. Okey. Bunu da bıraktık. Gelsin yeni kutumuz. Bu sefer özel bir kutuyla geldik arkadaşlar. Vakkorama'dan geliyoruz.
Hmm.
Bu nasıl çıkacak hiçbir fikrim yok. Bu hiç açılmadı ya, diğerleri şeffaf pakette geliyor diye bakma şansım olmuştu. Sonra ekip işte ekstra üzerine paket yaptı vesaire. Ama bu gördüğünüz gibi hiç açılmadı. Gayet güzel paketleme bu arada. Hem kutu hem de poşet bakımından bence. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle demişler ve bir kare kod bırakmışlar. Kutu içinden kutu çıkıyor, ben anlamadım ki. Bir tane Vakkorama poşeti. Bu poşetler güzel. Annelerimiz çok sever bunu kullanmayı. Vakkorama da değil, doğrudan Vakko poşeti. Vakko ile Vakkorama aynı bu arada.
Neden öyle şey var bakalım?
Vakkorama gençlere hitap eden versiyonu birazcık da. Vakko birazcık da yetişkinler diye düşünebiliriz. Vakkorama'da sneakerlar falan da var. Bu kutudan da kurtulduk. Vakko olduğuna bakma, inanılmaz uygun fiyata aldım Samet. Polo tişört aldım. Bilmiyorum dedim bir tane polo tişörtüm olsun. Ben hiç giydiğim tarzda bir şey değil. Uygun fiyat görünce de aldım. Bedeni olacak mı veya üzerimde güzel duracak mı hiçbir fikrim yok. Göreceğiz. İçinde koruma kağıdı güzel. Ambalajlamaları çok iyiymiş bu arada. Bu sefer çok iyiymiş yani.
Böyle bir, böyle düz bir polo tişört arkadaşlar. Güzel bir kumaştan. Vakkorama markalı bir ürün zaten doğrudan kendi ürünü. X X large. Böyle hafif neon yeşil detaylarımız var. Yakada ve kollarda. yüzde yüz pamuktandır diye düşünüyorum. Onu da hemen teyit ederiz. Hava alan bir kumaş bu arada. İki iplik olduğunu düşünüyorum. Yazlık bir ürün yani. Siyah olmasına rağmen oldukça hava alan. Tek iplik bile olabilir, iki iplik de olabilir. yüzde yüz polyester. Evet. Bu beni birazcık şaşırttı. Pamuk değil arkadaşlar. Esneyen likralı bir polyesterden bahsediyoruz. Haberiniz olsun. Polyester biraz terletir gibi sanki. Şu an biraz şaşırdım. Neyse, buna da bakacağız. Fiyatına da gelelim. Fiyatı dediğim gibi uygundu. Çünkü işte sepette indirim indirim bir sürü şey vardı. Haliyle biliyorsun bir şeyi uygun fiyata almak benim işim. Siyah polo tişört iki X large yirmi yedi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Vakkorama online'dan alınmış. üç yüz doksan dokuz T L.
Biraz pahalı sanki.
Pahalı mı diyorsun?
Evet.
Bir Vakkorama'ya göre normal değil mi? Vakko'ya göre. Pahalı mı diyorsun?
Hiç alışveriş yapmadım oradan.
Okey. Yani polo tişörtler şu an normal ürünler iki yüz elli üç yüz lira desek üç yüz doksan dokuza Vakkorama Vakko okeyim ama polyester olması beni bir endişelendirdi. Acaba dediğin gibi çok da uygun değil mi? Onu göreceğiz sonra.
Evet.
Şimdi evet, kutumuz geliyor tekrardan. Gelsin. Evet arkadaşlar, bu ofisimize hediye olarak gelen bir kutu Crep Protect markası tarafından geldi. Crep Protect, Samet, dünyanın en ünlü sneaker care markası. altmıştan fazla ülkede var. N B A ile ve D J Khaled'le anlaşmalılarmış. Bu bir sponsorlu video değil bu arada. Kendileri dediler ki ürün göndermek istiyoruz size. Sizle beraber açılışını yapmak istedim. Türkiye'ye yeni girmişler. Hayırlı olsun. Bakalım ürünleri beğeneceğiz mi? Yani ayakkabı temizliği ile alakalı ürünler vardır diye düşünüyorum. İçinden ne çıkacağını ben de bilmiyorum bu arada. Sormadım yani.
Hediye var mı?
Nasıl?
Hediye.
Hediye zaten bu.
Ha, güzel. Kırışırız.
Kırışırız.
Ben bundan sonra kamera arkasında arkada durup hoşuma gidenlere işi olacağım.
Sen sevdin abi işi.
Evet, evet sevdim. Prim gibi düşün aslında.
Şey gibi, <laughs> makası verecek.
<laughs> Kesmiyor muhabbet.
<laughs> Kesmiyor.
Evet.
Evet, biraz iyi paketlemişler arkadaşlar. <laughs> şu, şu şey kadar makasla kesebilecek miyim? Nasıl yapayım biliyor musun? Hiç açılmayacak şekilde. Arkadaşlar bu arada sizin de bir markanız varsa numune tekstil ürünleri, aksesuar ürünleri göndermemizi, tanıtmamızı istiyorsanız, eğer ürünlerin kanalımız için uygunluğu varsa tanıtmak istiyoruz. En azından bu videoda olduğu gibi bu video serisinde reklam şeklinde değil, ürünleri yolluyorsunuz, inceliyoruz. İsterseniz geri gönderiyoruz, isterseniz bu sevgili Crep Protect gibi bize de hediye edebiliyorsunuz doğrudan. İkisi de kabulümüz, aklınıza bulunsun. Adres bilgisi şurada. Not da var içinde. Paketleme çok iyi bu arada.
Evet.
Hayırlı olsun ya. Türkiye'ye yeni girmişler, sevindik. Merhaba Selim Bahadır. Crep Protect Türkiye ailesi olarak ürünlerimizi sizinle paylaşmaktan mutluluk duyuyor. Deneyimlerinizi heyecanla bekliyoruz. Sevgiler Crep Protect. Bu sevgili not ve hediye için kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Bunu saklarım bu arada. Böyle şeyleri de saklıyorum. İstifçi bir insanımdır. The Ultimate Box Pack diyor. İçinde birçok şey var herhalde. Ne olduğunu hala bilmiyorum. Klasör gibi bir kutu bu arada. Bayağı sağlam bir kutu.
Paketleme işi gerçekten çok iyiymiş. Çok temiz açıldı. Oo abi çok acayip. Bak bak.
Bölüm bölüm mü? Aa. Evet, hemen alıcı gözüyle bakayım da.
Daha içinde bir şeyler var sanki. Oo dört.
Oo.
Yapmışlar ya bu işi.
Vallahi çok iyi paket bu arada ve heyecan verici.
Bir şey kalmadı değil mi? <laughs> Kafam karıştı galiba.
Evet. Şe- şeker mi o?
Aa şey bu herhalde.
Ne bu?
Ayakkabı kokusunu alsın diye toplar mı? İnşallah içinde ne olduğuna dair böyle bir... <laughs>
Ya tahmin edeceğiz o zaman.
Crep Wipes diyor. The Ultimate Shoe Cleaning Wipe. Islak mendil kafasında ama ayakkabı temizlemek için olanı, pratik olanlar. Normal detaylı kitleri de var burada göreceğin gibi. Bunlar pratik herhalde, yanında taşımalık ıslak mendil havasında o da oradan ayakkabı temizlemek için. Süette veya nubukta kullanmayın diyor bunu. Sadece deride kullanın diyor. Bir sürü bundan var. Bu güzel. Bunun mantığını sevdim. Burada bu sanırım süet silgisi. Bakalım.
Bu şekilde satılıyor mu bir paket halinde, değil mi?
Ya farklı farklı ürünleri var. Bu şekilde şu an Türkiye'de satıyor mu bilmiyorum. Bu sanırım süet silgisi. Buna en son geleceğiz. Bir tane mikrofiber bez ayakkabı temizliğinde kullanmalık. Üzerinde Cure logosunu görüyoruz. Bu hem deri hem süet hem nubuk temizlemek için temizleme solüsyonu.
Hı hı.
Arkadaşlar bu solüsyonun yüzde doksan sekizi kokonat içeriğinden yapılmış bu arada. Organik içerik kullanmaları çok dikkatimi çekti ve hoşuma gitti diyebilirim şu an. Şeker sakız gibi kokuyor.
Hı.
Koklamak ister misin? Çok güzel kokuyor.
Ver bakayım.
Ayakkabımı bununla temizlemek isterim gerçekten bu arada.
Oo.
İçesin geldi değil mi şu an?
Aynen, şurup tadı var sanki.
Şekerli sakız ya. Big Bubble.
Big Bubble, Big Bubble.
Yes, Big Bubble. Çok iyi. Bunun sanırım farklı kokulu olan versiyonları da var. Bununla diyor deriyi, süedi, nubuğu, kanvası, naylonu her şeyi diyor bununla temizleyebilirsin diyor kısaca. Fırçamız var arkadaşlar.
Sert değil mi o fırça?
Birazcık sert gibi. Yani bende daha yumuşak at fırçaları var ama fena değil. İş görür ama sanki daha yumuşak olmasını tercih ederdim.
İyiymiş ama tam full paket.
Evet.
Eksik yok.
Bu nubuk ve süetlerde kullanmalık silgi. Çünkü nubuk ve süetlerde ıslak temizleme yapmıyoruz Samet. Kuru temizleme yapıyoruz. Bu silgi bayağı güzel temizliyor.
Nubuk, Nubuk neresi?
Nubuk ve süet materyal.
Hmm.
Derinin bir çeşidi. Onlar da ıslak temizleme yapmıyoruz çünkü leke bırakır.
Ha. Allah Allah, hiç bilmiyorum.
Silgi de okey. Bunlar da arkadaşlar şu. Bunlar ayakkabı kokusunu geçirmek için. Bunun içinde bu ses çıkan yerde koku taneleri var muhtemelen. Mantık şuymuş. Bunu çalkalıyorsun. İçinde iki tane top var ya, bu topun birisini bir ayakkabına, diğerini diğerine atıyorsun. Ayakkabının içindeki havayı tazeliyor. Sonra tekrar kullanacağın zaman tekrar koyuyorsun, kapatıyorsun, tekrar çalkalıyorsun.
Benim ayakkabım var ya zaten. Getirdim yanımda. Mahvolmuş.
<laughs> Bu da çok güzel.
Onu bir bakıma sokalım.
Yani kokuyla alakalı bir şey yapmaları güzel bir, yani hoş bir ürün yani. Endüstriyel tasarım açısından. Ben açıkçası çok beğendim. Silgiyi kesinlikle kullanacağım. Solüsyonu kullanırım. Solüsyonum vardı ama hoşuma gitti kokusu çok. Fırçayı emin değilim. Bunları kesin kullanırım. Mikrofiber bezi belki kullanırım. Bende de var ama kullanılabilir. Bunu da kesin kullanırım diye düşünüyorum. Bir fırça konusunda kararsızım. Gayet beğendim ama genel olarak. Sen ne diyorsun Samet?
Bence iyi. Gayet kullanışlı şeyler var.
Türkiye pazarı hayırlı olsun diyoruz. Umarım işbirliklerinde de bir araya geliriz. <laughs>
Evet, teşekkür ettik.
Sponsor olurlarsa seviniriz. Evet, gelsin yeni ürün. Sona en iyisini sakladık arkadaşlar. Atmak istemedi. Bir parfüm. Açıkçası parfüm incelemesi de yapmak istiyorum. Tabii burada sizin fikirleriniz de çok önemli. Güzel parfümle geldim. Bu bana hediye olarak alındı. Diğer alışverişleri kendim yapmıştım. Crep Protect direkt firmadan hediye gelmişti. Bu da abimden hediye geldi. Sağ olsun sevgili abim. Kendisine buradan sevgilerimi iletiyorum. Dior Sauvage gerçekten çok önemli bir parfümdür arkadaşlar. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Erkeklerin kullandığı ve kadınların en çok sevdiği ilk on parfüm arasında. Yani çoğu yetkili otorite bu şekilde söylüyor ve kalıcılığıyla ve erkeksi kokusuyla meşhur.
Evet, doğru. Onaylı.
Evet, onaylı. Arkada yönetmen bey de bu konuda tecrübeli. Bunda makasa gerek kalmadı. Şimdi arkadaşlar, öncelikle parfüm alışverişi yapacaklara birkaç tavsiye vermek istiyorum. Öncelikle parfüm alışverişi fiziksel yapılır Samet. İnternetten ben bilmiyorum. Parfüm alışverişi yapılmaz.
Tabii, tabii.
Öncelikle gidin bir kokuyu da görün. Kim ne derse desin ben size bunu söylüyorum. Ama gidip kendinizin de belki koku size uygun değildir. Görmenizde fayda var. O yüzden büyük A V M'lerdeki güvenilir parfüm merkezlerinden alışveriş yapsınlar. Ben açıkçası genelde Sevil kullanıyorum kendim. Ayrıca fiziksel alışveriş yaparsanız yanında promosyon ürünü alma şansınız da var. Denemek istediğiniz parfümlerin testerlarını size verebilirler. Bir dahaki parfüm fikrinizin oluşmasında, olgunlaşmasında yardımı dokunabilir. O yüzden böyle pahalı bir parfüm alıyorsanız, ki bu pahalı bir parfüm, haliyle yanında promosyonda talep edebilirsiniz testerlar ve kazıklanmadığınıza emin olursunuz. İnternette parfüm olayında çok fazla entrika dönüyor, Ali Cengiz dönüyor. Haliyle ben parfüm alışverişine kesinlikle fiziksel gidin diye tavsiye ediyorum parfümler üzerinde. Kutumuzu açalım. Şimdi parfümlerle alakalı şöyle bir olay var Samet. Ülkemizde çoğu insan bunu bilmiyor ve o yüzden sonra diyor ki ya ben parfümü aldım beğenmedim, herkes iyi diyordu, bana niye böyle oldu? Kazıklanmış da olabilirsin. Eğer kazıklanmadıysan, gerçekten orijinal parfümü aldıysan sebebi ne, ona gideceğim. Bu arada parfüm paketlemesi gerçekten hoş. Bu kutuyu da çöpe atacağımı düşünmüyorum bu arada. Dior, daha önce ayakkabısını inceledik arkadaşlar biliyorsunuz. Eğer onu da izlemek isterseniz iki yüz kırk bin liralık bir ayakkabıları var. Kartlardan ulaşabilirsiniz. Dior zaten çok ünlü bir Fransız marka. Fransız marka olduğu için zaten ustalıkları parfüm alanında bayağı ustalar. Yine moda, giyim alanında da birçok iş yapıyorlar. Hatta çantaya, mantaya birçok şeyleri var arkadaşlar. Bunları da bir kenara koydum. Şimdi öncelikle bir, bir tane deneme amaçlı sıkacağım. Bu iki yüz milim büyük olan versiyon arkadaşlar bu arada. Az sonra bahsettiğim olaydan da bahsedeceğim. Hani parfüm aldım ama beğenmedim. Herkesin beğendi. Neden böyle olabilir diye tahminlerimi söyleyeceğim. Burada bu arada bir kelebek logosu var Samet. Görebiliyor musun oradan? İlginç bir logo var.
Buradan göremiyorum.
Evet. Şöyle bir de. Oh. Gerçekten on iki saatin üzerinde kesin bir kalıcılığı var parfümün. Özellikle bu aldığım versiyonunun.
Doğru, kesinlikle.
Çok çok gerçekten ağır kokuyor. Bakmak ister misin sen?
Tabii ki.
Önceki kullandığına karşılaştır çünkü senin önceki kullandıklarınla da arasında bir fark var bunun.
Bakıyorum.
Onun.
Yo, ben aynı.
Yoğunluk olarak belki fark var. Koku olarak değil.
Bu, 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 bu daha yoğun. Bu daha yoğun. Ben daha çok şeyi seviyorum. Fresh, sert parfümleri sevmiyorum. Onu zaten de.
Ben sert seviyorum arkadaşlar.
Ben sertçiyim abi. Sadece parfümler sert olmamalı.
O kapağı bu arada çok güzelmiş.
Evet.
Mıknatıslı.
Bunların şeyi vardı, çeşitleri var işte.
Neydi?
Evet, ondan bahsedecektim tam.
Ha.
Şimdi arkadaşlar parfümde dikkat edin. Aynı parfümün birçok farklı fiyata satıldığını görürsün Samet. Çünkü bir E D C parfümler var. Eau de Cologne. Bir E D T'ler var.
Hı hı.
Bir E D P'ler var. Bir de ya parfüm. Doğrudan sadece parfüm yazan veya elixir yazanlar var. Yani dört çeşit parfümümüz var. Şimdi E D C'ler aslında kolonya tarzı. Hemen uçuculuğu çok yüksek. Hızlıca freshlemek için kullanılan şeyler. İçindeki esans inanılmaz düşük. E D T'ler genelde herkesin satın aldığı, yine içindeki esans düşük, yine biraz fresh, kalıcılığı az olan parfümler. E D P'ler yüksek esanslı, kalıcılığı gayet iyi olan parfümler. Bu sıralamayla fiyatlar da yükseliyor bu arada.
Hmm. Benim aldığım o zaman
Yoğunluk ne kadar fazlaysa. Senin aldığın muhtemelen E D T. En küçüğü E D C, sonra E D T, sonra E D P, sonra da parfüm veya elixir olarak söylüyorlar. O geliyor. Bu en yüksek esans olan. Yani E D P'den de yüksek.
bunu hiçbir parfümcü bana söylemedi.
Evet, parfümcüler bunu neden anlatmıyor bilmiyorum. Siz diyorsunuz ki ucuza aldım sanıyorsunuz ama aslında düşük esans olanı diyorsunuz. Bunu bilmenizde fayda var arkadaşlar. Bu tabii tercih meselesi. Eğer çok yoğun bir koku olmasın diyorsan Samet, E D T'sini alabilirsin. Tamam mı? Fiyatı da daha uygun olacaktır. Ama bu E D T, E D P, parfüm, elixir arasındaki farkı mutlaka bilin. E D C'ler zaten çok fazla piyasada yok. Genelde E D T ve E D P'ler var.
Burberry miydi? Ondan aldım bir tane.
Muhtemelen E D T seninki.
Kanka yani sıkıyorum, evden çıkıyorum on dakikaya yok.
Evet, mesela onlar sıkıntı. Bu en yüksek esansa sahip olan arkadaşlar. Bu bana hediye alındığında baktım fiyatı beş bin iki yüz T L civarındaymış iki yüz milimin. Ama sonrasında zam geldi sanırım. Bu hediye de bana Haziran iki bin yirmi üçte alındı arkadaşlar. Şu an ortalama fiyatı altı bin altı bin beş yüz T L civarında bir parfüm. Tabii E D P'si olsa E D P'si beş bin civarında muhtemelen. E D T'si de dört bin civarındadır. En pahalı olanı bu oluyor yani.
Hmm.
Aynı parfüm var.
Bu, bu arada
Koku tamamen aynı. Sadece yoğunluğu değişiyor arkadaşlar. Haliyle bunun yoğunluğu hepsinden fazla oluyor, kalıcılığı da.
çabuk da gitmiyor bunlar zaten. Ee, evet.
Evet, bunlar zaten normalde de çabuk gitmiyor.
Çok da sıkmıyorsun bu yüzden ve uzun süre gidiyor.
Evet, bunda arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben mesela Dolce Gabbana The One kullandım. Çok memnun kalmadım. Son kullandığım parfümlerden birisiydi. Ondan önce Versace Eros kullanmıştım. Ondan gayet memnunum. Hatta <laughs> harbiden ben canlı canlı bir kadının bu parfüm nedir diye sorduğuna şahit oldum. Hatta hastaydım böyle ve yanımda sevgilim vardı ve hemşire sordu. Düşünebiliyor musun? Versace Eros güzel. Dolce Gabbana The One'ı beğenmedim çünkü sekiz dokuz tane sıkıyordum fazla fazla. Yine de kalmıyordu mesela.
Evet, bendeki gibi.
Ve E D P olmasına rağmen kalmıyordu.
Parfümcülere sordum, diyor ki bazı parfümler senin tenine uygun değil diye.
Ya o biraz... O zaman kıyafeti de sık.
Salladılar değil mi orada?
Ama parfüm genelde ten içindir.
Aynen abi.
Yani özellikle bu yüksek esanslı olanlar kıyafetten daha çok ten için kullanılıyor. E D T'ler falan yine kıyafet için kullanılabilir ama bunlar arkadaşlar doğrudan ten. Ben sana şöyle söyleyeyim. Bundan üç fıs yeterli. Dördüncüye hiç gerek yok.
Evet.
bir, iki, belki biraz şöyle veya böyle.
Benim en küçüğü var. Bir, bir yılı geçti zaten.
Evet, bayağı beğendim. İsterseniz şimdi tekstil ürünlerinin deneme kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ilk ürünü giydik. Oldukça oversize. Nike normalde bu kadar oversize yapmıyor Samet. Ama bu oldukça oversize. Arkadaki baskısı da bu şekilde.
Arkadaşlar açıkçası ben bu ürünü gayet beğendim. Zaten fiziksel mağazadan deneyerek aldım. Haliyle hoşuma giden bir alışveriş oldu. Hadi diğer ürüne geçelim. Evet, çılgın festival tişörtümü giydik.
Yeah, aynen.
Yakası çok sıkıyor. Yakasının birazcık daha açık olmasını isterdim. Bu dediğim gibi tamamen böyle eğlencesine aldığım bir ürün. Ama benim hoşuma gitti. Infected Mushroom.
Yeah. Şu an ekranda.
<laughs> Beğendin mi peki? Sen düşünceni söyle.
Tişörtü mü?
Evet.
Güzel abi, iyi duruyor.
Okey. Ya bence bu da okey. Uygun aldığım için bence bu alışveriş de gayet okey. Hadi diğer ürüne geçelim. Evet, şimdi de polo tişörtle şortu giydim arkadaşlar. Tabii kombinlemek değil maksat asıl. Şorttan okeyim ya. Şort böyle rahat, salaş.
Dön bakalım şortu görelim mi? Neymiş o?
Şortu bir görelim.
Markası neydi onun?
Drop size.
Drop size. Tamam. Woo. Evet.
Şorttan okeyim ama polo küçük geldi arkadaşlar. İlk polo tişört alışverişim başarısızlıkla sonuçlandı. İade süresi geçtiği için iade edemeyeceğim muhtemelen. Öyle birisine veririm artık.
Aslında iyi gözüküyor bence.
Benim çok içime sinmedi ya.
Çok sana şey olmadı değil mi? Benim beklediğimden daha iyi bu arada.
Buna eksiği çakıyorum. Son bir ürün daha kaldı. Hiç birbiriyle giymeyecek şeyleri giyiyor.
Evet, evet birazcık öyle şeyler var.
Alman ordusuna saygısızlık arkadaşlar şu an yaptığım şey.
Evet, bunu hemen bakıyorum.
Nasıl oldu parka?
Abi çok iyi oldu bence bak.
Harbi mi?
Evet, evet, evet. Bu arada kamuflaj da çok iyiymiş.
Bu böyle kombin değil tabii ki ama kamuflajı ben de beğendim.
Bakayım bir.
Kamuflaj okey ya.
Biraz zoom yapayım sana.
Vay. Okey.
Asker.
Okey.
Şayza.
Bu alışverişten de okeyim. Polo tişörte eksiği yazdık.
Hı hı.
Tişörtte de yakayı eksiği yazdık. Haricinde ben çok memnunum arkadaşlar.
Evet.
Parfümden de, hediyelerden de, diğer ürünlerden de. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi belirtin. Bu ikinci alışveriş videomuzdu. Üçüncüsü, dördüncüsü gelsin mi? Onu da çok merak ediyorum. O zaman ne yapacağınızı biliyorsunuz. Beğeniler, abone ol tuşuna basmalar. Zaten gerisi sizde. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Hoşça kalın. Şöyle asker şeyde.